Yaz yaz gazeteci yaz.
Değerli izleyenler, Klişe'nin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. Nerede bu Mustafa Ordu diyenlere gelsin. İşte size Mustafa Ordu. Başkanım hoş geldin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bize herkes seni soruyor. Nerede bu Mustafa Ordu, nerede bu Mustafa Ordu diye. Ben de dedim ki <laughs> alacağım onu getireceğim programa. <laughs> Anlatsın kendisi nerede olduğunu.
Soranlara çok teşekkür ediyoruz. Ama hangi konuda olursa olsun, ne niyetle sordularsa sorsunlar, hepsine teşekkür ediyoruz. Belki de Türkiye'nin hiçbir yerinde en saygı gösterdikleri, oy vermedilerse dahi ama saygıdan en memnun olduğum Çerkezköy bana karşı verdikleri saygı için hepsine teşekkür ediyorum.
Evet, Çerkezköy seni çok seviyor. Hatta Tekirdağ genelinde tanımayan yok.
Tekirdağ sağ olsun.
Herkes tanıyor seni.
Sağ ol. Herkes zaten Allah razı olsun. Yani oy vermedilerse de çok büyük ilgi var. Hala da var yani. Gittiğim nereye uğruyorsam muhakkak tanıyorlar yani şey olarak.
Peki sen bu vatandaşlara kızmıyor musun? Ya hep saygı <laughs> gösteriyorsunuz, biraz da oy verin diye.
Şimdi vatandaşlara kızma diye öyle bir lüksümüz yok.
Evet.
Biz vatandaşlara hizmet için varız. Belki de biz tam kendimizi anlatamadık. Bizden daha büyük işler beklediler. Bilemiyoruz ama ben hiçbir zaman kızmadım, kızmam da yani. İlk sefer iğneyi kendime, sonra çivaltısı karşımdakine batırmaya çalışırım yani.
Evet. Günümüz siyasetinde özlenen bir hareket. Başkanım hemen şeye gelelim. Neredeydin sen? İnsanlar merak ediyor. Ne yaptın bunca zaman? Bir yıldır neredeyse yoksun ortada.
Şimdi biz biraz dedik yurt dışına açılalım ve belki bir işler yaparız diye Batum'a gittik, Gürcistan'a. Batum'da küçük sanayi sitesi yoktu. Niyetimiz tabii küçük sanayi sitesini orada öncülük edip yapmaktı. Ama avucumuza baktık, elimizdeki sermaye buna yeterli değil. En iyisi ne yapacağız? Önce akarı bulalım. Ondan hem de çevre de ediniriz diye. İstanbul Döner diye bir salon, döner salonu diye bir yer açtık. Tabii ki bu pandemi olayı geldikten sonra otomatikten nerede, her yerde nasıl olduysa bize de etki gösterdi.
Sen kaç yıldır siyasetin içindesin?
Ben normalde Trakya bölgesinde 89'da harekete, evet siyasete harekete girdik.
Siyaset.
Yerel seçimlerle başladık. 93'te sorumlu oldum ilçe başkanı olarak. Bana devam etti yani.
30 yılı aşkındır bu bölgede siyaset yapıyorsun.
Bu bölgenin siyasetçisiyim.
Bütün Tekirdağ, hatta Trakya seni tanıyor, biliyor. Sen artık Tekirdağ siyasetinde denetçi. Yani nerede bir haksızlık, hukuksuzluk Mustafa Ordu ses çıkarıyor. Herkes susarken Mustafa Ordu ses çıkarıyor. Bunu tercih etmeyip de ses çıkarmadan siyaset yapmayı neden tercih etmedin?
Şimdi ben size söyleyeyim. O zaman ben yalnız da kendimi düşürmem lazımdı.
Evet.
Toplumu değil yani.
Sen iktidar partisi ilçe başkanlığı da yaptın.
Bizi iki dönem hem 93'te hem 2002'de ben İktidar Partisi ilçe başkanı yaptım. Üzerimize düşen sorumluları 1993'te Çerkezköy'de tek yerel gazetesi vardı. Çerkezköy gazetesi ve o günü attığı manşet şöyleymiş. Cumhuriyet tarihinde yapılmayan hizmetleri 70 yılda yapılan Mustafa Ordu 7 ayda getirdi diye. Onun için bizim millete hizmet etmemiz lazım. Hakikaten büyük hizmet lazım ama biz şöyle baktık siyasete. Ben siyasi partinin ilçe başkanı değildim. Ben Çerkezköy'ün ilçe başkanıydım. Çerkezköy'ün vatandaşlarının ilçe başkanıydım. Hele hele iktidar partisi ilçe başkanı öyle olması lazım.
Eskiden siyaset nasıldı? Şimdi nasıl? Sen ilçe başkanlığı yaptın iktidar partisinin. Ülkede 18 yıldır bir AKP iktidarı var. Eskiden nasıldı siyaset, şimdi nasıl?
Siyasi partilerin genel merkezleri teşkilatların siyaset yapmasını istemiyorlar.
Çerkezköy'ün ilçe başkanıydım dedin. Hatta halen daha Çerkezköy'ün ilçe başkanı olarak her haksızlıkta, hukuksuzlukta ortaya çıkıyorsun. Sözünü söylüyorsun. Peki seni neden görevden aldı parti?
Ben Çerkezköy'ün ilçe başkanıydım. Partimin ilçe başkanı değildim ki.
Senin görevden alınmanda sonraki yönetimin, yani Koray Önsel'in veya babasının etkisi neydi? Veya o dönemki milletvekilinin?
Hiç, hiç, hiç. Tırnak kadar yok. Tırnak kadar ya.
Onlar aldırmadı beni diyorsun.
Tırnak kadar yok.
Görevden alındın. Görevden alınmana rağmen ben gazeteci olduğum için yakından da takip ettim. Görevden alınma sürecinde, sonrasında Çerkezköy siyasetinde bağımsız olarak verdiğim mücadeleyi de yakından takip ettim. Sen görevden alındın ama görevinde olan ilçe başkanlarından çok daha fazla Çerkezköy'ün hakkını, hukukunu savundun. Neden böyle bir şey yaptın? Senin paran mı çoktu? Sen niye böyle bir şey yaptın?
Şimdi biz yani dediğim gibi Çerkezköy halkına hizmet etmek için yola çıktık. Buna sonuna kadar gücümüzün hala da devam, sonuna kadar devam eder.
Biraz da şu açıdan sordum bu soruyu. Dedim ya, çok mu paran var senin? Neden bütün maddi manevi gücünü bu uğurda harcıyorsun? Yani sen bir dönem iktidar partisinin ilçe başkanlığını yapmış siyasetçi olarak bugünlere kadar geldin. Bugün hiçbir siyasi kimliğin olmamasına rağmen, bir makamın olmamasına rağmen maddi olarak da Çerkezköy'ün faydasına bir şikayet olacaksa gidiyorsun, şikayet ediyorsun ve bunun için para da veriyorsun bildiğim kadarıyla. Kimse de sana demiyor ki ya Mustafa al biraz da benden olsun. Cebinden para harcıyorsun. Hukuksuzlukları mahkemeye taşıyorsun ve bir şekilde sonuç da alıyorsun. Neden bunu yapıyorsun?
Şimdi ASV bahsettim. Zaten çıkarken millete hizmet için çıktık biz yola yani.
Beni görevden de alsalar ben buna devam edeceğim diyorsun.
Bu ya benim için hiç farkım yok. Ben ne diyorum? Şu anda bilgi birikimim Çerkezköy değil Tekirdağ'a bir aktarırım.
Çerkezköy'ün 10 yıl belediye başkanlığı yapan Ali Ertem senden <laughs> çok çekti. Ali Ertem'i her platformda eleştirdin, hala eleştirmeye devam ettin ki senin hemşerin. İkiniz de Trabzonlusunuz. Ali Ertem 10 yıl bu ilçeyi yönetti. Sen de o dönem MHP'nin ilçe başkanlığını yaptın. Çeşitli görevlerde bulundun. Neyi yanlış yaptı? Sen bu Ali Ertem'i niye bu kadar eleştirdin? Ne yaptı bu Ali Ertem?
Şimdi ben size ne diyorum? Ben Çerkezköy'ün ilçe başkanıydım. Ben hiçbir zaman belediyede her kim ise, yani şu anda bile ismini telaffuz etmeme de reklama, belediyede her kim ise, benim Ali Ertem'le bir problemim yok. Her kim ise belediye yasalarla yönetiliyor. Belediye her kim iş yaptıysa benim ağzımdan bu adam belediye iş yapıyor, bu siyasi partinin adamı diye duydunuz mu?
Duymadım.
Ben her zaman onların iyiliği için konuştum. İyiliğini nasıl konuştum onlar için? İyiliğini nasıl konuştum onlar için? Dedim ki yanlış yapıyorsunuz. Ben sizi yanlış diyorum. Bu ya en azından açacaklar, bakacaklar ki ya hakikaten ya avukatı var, hukukçusu var. Hakikaten biz yanlış yapıyoruz diye kendilerini düzeltecek.
Peki Vahap Akay'ı nasıl değerlendiriyorsun? Ondan sonra iki dönemde Vahap Akay seçildi. Çerkezköy halkı Vahap Akay'ı.
Şimdi Vahap Akay seçildi ama şu anda Vahap abi Akay yalnız değil orada. Büyükşehir Belediyesi.
Evet. Kadir Albayrak da var.
Anladın mı?
Onu da soracaktım.
Tabii. Tabii yani ikisi Büyükşehir Belediyesi. Onun değil. Vahap Akay şu ana kadar yasalara uygun olmayan ben bir şeyini, işini görmedim. Yani ben görmedim. Ama bana kalkıp da yasalara uygun değil bir sürü konuşmalar geliyor. Neden hareket etmiyorsun? Ben birilerinin tetikçisi değilim. Onlara söylediğim şu: Adliye binası orada, savcılıkta iki satır yazı yazın. Eğer varsa ispatınız getirin verin diyorum.
Vahap Akay bugün yasalara aykırı hareket ederse Mustafa Ordu yine devreye girer mi?
Girer. Kadir Büyükşehir, Kadir abici nasıl girdim ben Kadir Başkan'a nasıl girdim? Ne dedim Kadir abi? Yanlış yapıyorsun. Bu yollardan otopark parası alamazsın. Evet. Aldı gitti mahkemeye verdim. Benim için fark etmez. Ama Kadir abi de orada.
Evet. Kadir Albayrak'la da aranız çok iyi biliyorum.
İyi işte Büyükşehir Belediye aramız iyi olduğu halde. Ama o yanlışına yanlış yapıyorsun dedim yani. Ona da söyledim yanlış yapıyorsun yani. Fark etmez.
Evet. Yine eskiden benim gazeteciliğe başladığım dönemlerde senin şöyle bir iddian olmuştu. Hep böyle sürüncemede kaldı. Mustafa Ordu'ya suikast girişimi düzenlenmiş diye. Böyle bir şey yaşandı mı?
Evet. Suikast yaşandı. Çocuk kendisi açıklıyor çocuk. Ben açıklamıyorum ki, ben bilemiyorum. Olay şöyle oldu. Bir gün arkadaşım biri geldi. Başkanım artık bu işleri bırak. Seni öldürecekler.
Kim öldürecek falan dedi. Git dedim, görüş dedim, bakayım dedim. Hani çakal birisi olmasın dedim. Kendisi bir yerde görüştü. Dedi ki bu çocuk çok akıllı, zeki, çakalın biri değil dedi.
Yani sana suikast düzenleyecek insanla görüştüler.
Görüş. Sonradan ben de o günkü imkanlarla beraber, teknolojiyle beraber sesini kayda alarak kendim aradım.
He.
Oğlum Mehmet dedim, hani Bursa'dayım dedi çocuk.
Tamam.
Oğlum dedi Mehmet dedim, ne bu dedim, bu olay dedim. Abi ben seni tanımıyordum ama her seferinde 6 ay beni orada beslediler. Hep senin kayıtlar bende. Hep seni kötülediler. Uzunhacı'daki yaptığım programda, yemekte seni indirmem lazımdı diyor. 3 sefer arkana geldim. İndirmedim dedi. Geldim. Zaten ben şaşırdığım olay şu. Neden dedim beni dedim öldürmedi. Sokakta işlese bıçaklardı beni dedi. Beni de inanmıyordum. Fakat gelen araştırmacıları şey ettiler, dediler ki iki olay vardı. Ya seni Bardi'nin gençleri öldürdü diyecekler. Ya çocuk Kürt olduğu için PKK öldürdü diye söyleyecekler. Yani bana göre senaryo diye böyle yazdım.
Evet, senaryoyu böyle yazmışlar.
Araştırmacılar söyledi. Yani dışarıdaki görevliler söyledi. Evet. O vaziyette yani biz.
Sonra ceza aldı mı çocuk?
Silah çocuk almadı. Silahtan aldı. Silahı getiren ceza almış.
Silah getiren ceza.
Evet.
Geçmiş olsun. Yani öldürememişler seni.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bugün bizimle <laughs> program yapıyorsun. <laughs> Çok uzun bir siyasi kariyerim var. Hep mücadeleyle geçmiş. Ama bu mücadele içerisinde eğlenceli taraflar da olmuştur diye düşünüyorum. Şöyle başından geçen eğlenceli birkaç siyasi anını bize anlatsana.
Eğlenceli taraflar şöyle anladım. <laughs> Hiç unutmuyorum. Bardi'yi o günü bizim bakışımıza göre karıştırmak için gelen üyeler vardı kitle.
Partiye giriyorlar.
Ve gelip üye olup da delege olup seçimi kongreye girecekler.
Evet.
Üye kaydetme son günü.
Tamam.
Ankara'ya gidiyorlar. Ankara'dan arıyorlar beni. Diyorlar ki neden bunları kaydetmiyor? Ben de onları bekliyorum, gelsinler dedim.
<laughs>
Hemen gidin kaydolacaksınız diyorlar. Geliyorlar tabii. Ben de telefonu kahvede kulağıma koyuyorum onların duyacak şekilde. Tamam başkanım, hemen bu akşam Ankara'ya geliyorum. Emredersiniz başkanım diye. Son günü Ankara'ya gittim diye. Gittim geldim Silivri'ye, denizde yattım.
İnsanları üye yapmadın yani. <laughs>
Denizde yattım. Akşam oldu mu 5'te gittim. Vay bunları Ankara'ya arıyorlar. Geldim işte böyle böyle. Akşam denizde gittim Çerkezköy'e. Vay be Ankara'ya gidiyorum. Böyle böyle söyledi. Eve gittim başkanla görüştüm. Ama Ankara Gücü başkanıyla görüştüm. Futbolcu getirecektim buraya.
Ankara Gücü Başkanı'yla görüştün.
<laughs> Yani kulüp için girdim.
<laughs> İnsanları üye yapmadın yani.
Yani böyle şeyler var yani siyasette böyle ama hiçbir zaman bir tanesi için yani art niyetli düşünmedim yani.
Peki başkanım, sen şimdi kendi adaylığını bir yana koyuyorum.
Tamam.
Çerkezköy'de veya Tekirdağ genelinde birçok ismi de çeşitli görevlere aday yaptın. Belediye başkanı adayı yaptın, milletvekili adayı yaptın. Bu isimlerden kazananlar, görev yapanlar, hala siyaset sahnesinde olanlar var. Pişman oldun, ulan bunu da aday yapmasaydım, bunu nereden aday yaptım dediğin kim var?
Bu bölgede aday yaptığım bir şey yok yani. 2004'te Veliköy'de yaptığım eseri aday yaptım.
Pişman mısın?
Yani 18 tane meclis üyesi varken 7 tane oy almış yani.
Nasıl yani?
Nasıl?
<laughs> Ulan benim oyum nerede diyorlar yani.
<laughs> 18 meclis üyesi yazdık, 7 tane oy almış.
<laughs> 18 tane meclis üyesi var. 7 tane oy aldı.
7 tane ama
Nasıl, nereden 7 oy almış?
belediye başkanlığında.
<laughs> Eser dediğin Eser Önsel.
Evet, evet babası.
Koray Önsel'in babası.
Belediye başkanlığı seçiminden 7 oy almış.
Tabii tabii yani şey. He? He?
Veliköy Belediye Başkanı adayı oldu.
Tabii.
Sen yaptın aday.
Tabii ben yaptım. Benim teşkilat benden sorulur.
18 tane de meclis üyesi yazdı.
Tabii ben yani orada yaptık listeleri 18 tane.
Tamam.
7 tane oy çıkmış.
<laughs> Nasıl oldu o iş? Ya çok enteresan.
Nasıl bilmiyorum.
18 tane meclis üyesi var. 7 tane oy mu aldı bu adam?
He?
Vay arkadaş.
Buyurun.
Eser kendine oy atmış mı sordun mu?
Ben deyyus var, benim oy nereye?
Ya o zaten kendi oyu yoktu. Buradan Çerkezköy'den gitti yani.
He, adam kendine oy atamamış. Meclis üyelerinde belki şey yazmadın.
He?
Meclis üyelerinde belki oyu yoktu orada.
Ya oradaydı yani.
<laughs>
Meclis üyeleri oradaydı yani. Yani yok yani ben size şunu söyleyeyim. Kolay değil bu işler.
Evet. Siyasi kimliğinle olduğu kadar eğlenceli kimliğinle de çok ön plandaydın. Sen kışın kar yağdığında denize giren adamdın. Ne oldu? Mustafa Ordu yaşlandı mı? Artık giremiyor mu?
0-10 dereceyken biz Fransa'yı protesto etmek için denize girdik. 0-6-10 dereceyken.
Evet. Hatta memleketinde de yine karda
He. Şeyde geçen sene Batum'da herkes bakıyordu. Ben yine girdim.
girdin mi? Batum'da da denize girdin.
Bana da denize girdim. Herkes şaşırdı orada yani. Herkes şaşırdı.
Peki Klişe TV için gitsek Kıyıköy'de yine girer misin denize?
Gideriz. Memnun. Ha, gireriz değil. Zaten ihtiyaç var gireceğim yani. Klişe değil. <laughs> Çekersen çeker yani. Benim şimdi
Ben çekmeye gelirim.
Başkanım tek mi gireceksin yoksa Kadir'i de alır mısın yanına girerek?
Kadir hayır, kim gelirse beraber gireriz ama yani öyle basit bir olay değil yani vücut olarak yani.
Peki
Şartlanman lazım. Nasıl mesela 100 kiloyu böyle halter gibi kaldırıyorsan, bağırırsan denize de girdiğin zaman öyle girmen lazım ki soğuğu hissetmeyeceksin. Ama böyle ayağını batırıp çekersen
ben o zaman şöyle yapalım. Ekibe de söyleyelim. Biz denize girsek çeker misiniz?
Tamam.
Tamam.
Şey yapalım mı?
Tamam, orada da bir de hamsi şey yaparız.
Tamam. Hamsiler senden, çekim bizden.
Tamam. Tamam, hamsiler.
Ama benim bir şartım var. Alper de girecek. Alper de girecek.
Ya bilmiyorum onu kendine, ona şart koşamam yani. Şimdi ben sana diyorum.
<laughs> Alper söz ver.
Oğlum ben Karadeniz adam, ben her türlü girerim.
Tamam. Duydunuz abi.
Ama şey derse he?
Duydunuz. <laughs> -10 ne zaman oluyor diyor. O zaman girecek.
Fark etmez yani soğuk zamanda bu şey olduğumuz zaten oluyor.
Şu an deniz suyu soğuk zaten.
Şimdi ya şu anda ama şu anda ama dışarıda kar olmadığı gibi zevk vermiyor yani.
Balığın da kulağına kar suyu kaçtı şimdi. He. Ama bir şey soracağım.
Kar yağdığına gideriz.
Sen denize giriyorsun ya. Dışarıda ateş yakıyor mu girmeden önce? Ama ben ateş yakarım dışarıda.
Ya yak ateşi, ya ateşi yakarız, ızgarayı yaparsın, ayrı bir olay. Yani önemli olan çıktığın zaman havlu olacak şeyde kurunup iyi giyinmek lazım yani.
Evet. Evet. Tamam. O zaman burada söz veriyoruz.
Yani ve arabanın kaloriferi yanacak, içine gireceksin.
Tamam o zaman başkanım, Klişe TV ekibiyle beraber ne zaman girelim?
<laughs> Kar yağdığı zaman ya yaparız bunu. Ne zaman?
Kar yağdığında girelim.
Kar yağdığı zaman hemen yapalım onu.
Tamam. Anlaştık mı Klişe TV ekibi?
Yani bizim
Güneş olaydı la hiç yok. <laughs>
Tamam. Kıyıköy'de denize giriyoruz.
kıyı denize gireriz yani.
Anlaştık başkanım.
Milletin önünü açarız. Yani
Bunun sağlığa da faydası var o yüzden.
sadece biz burada yapacağız diye bunu videoyu izleyenler YouTube'da onlar da sağlıkları için gidip denize girerler.
Tamam. Son bir soru soracağım. Çerkezköy halkı çok merak ediyor. Bu soruyu sormam birkaç kişi rica etti. Mustafa Başkan niye evlenmiyor? Ne zaman <laughs> evlenecek diyorlar.
Ya dediğim gibi <laughs> günü, saati, evliliğin belli. Şu ana kadar belli yerlerden engeller çıkmış. Nasip olmadığı için.
Evet. Var mı niyet, öyle bir şey var mı?
Ya var, muhakkak var yani. Şimdi yok diye bir olay yok ama.
Bir ara böyle bir nişan yüzüğü paylaştın. Sonra olmadı, bir şey oldu.
Şimdi yine duruyor elimizde. Yani şimdi bize çıkarıp atmadık yani birileri gibi.
Evet. Her an düğün yapabilirim diyorsun.
Yani her an olabilir. Kısmet.
Başkanım, ayağına sağlık. Buralara kadar geldin.
Sağ ol.
Çok güzel, çok keyifli bir sohbet ettik. Biz teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, Klişe'nin sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Yaz yaz efendi yaz.